Evet, herkese merhaba. Sizden gelen soruları çözüyoruz. Kolay gelsin şimdiden. Aşağıdaki scoreboard'da bir basketbol maçının dördüncü periyodu başlarken beş oyuncunun o ana kadar yapmış oldukları her bir faul isimlerinin yanında bir nokta ile gösterilmiştir. Her bir oyuncunun beşinci faulünü yaptığında oyun dışı kaldığı bilinen bu maçta dördüncü periyot boyunca ekrandaki oyunculardan sadece ikisi oyun dışı kalmıştır. Yani sadece ikisi beş faulü geçmiş, beş faul yapmış. Buna göre aşağıdaki eşitsizliklerden hangisindeki tüm x tam sayı değerleri bu beş oyuncunun sadece dördüncü periyotta yaptığı toplam faul sayısının alabileceği tüm değerleri ifade eder? Şimdi bu şu demek. Ee, x değeri toplam faul sayısını ifade ediyor. Bir minimum değeri var bu x'in, bir de maksimum değeri var. Ee, peki nasıl iki farklı değer alıyor? Şöyle, bu zamana kadar, yani dördüncü periyoda kadar fauller zaten burada verildiği için ben şunu biliyorum. Ee, buradaki en, yani bu minimum değer nasıl oluşur? Eğer hiç kimse faul yapmaz. Burada şu ana kadar zaten çok fazla faul yapmış oyuncular beş faule yaklaşırsa, kendilerini beş faule tamamlarlarsa x minimum değerini almış olur. Ama şöyle olursa bütün oyuncular dört faullü. Buradaki bütün oyuncular dört faullü. Sonra bu ikisi, artık herhangi ikisi beş faule ulaştı. Bu x'in maksimum olduğu durum olur. X'in minimum olduğu durumda konuşmuştuk. Şimdi x'in maksimum olduğu, x'in x'in max olduğu durum. Şimdi x'in max olduğu durum şu. Hepsinin dört faule ulaştı. Hepsi dört faule ulaşırsa toplam kaç faul olmuş olur? bir, iki, üç, dört, beş. beş oyuncu var. beş çarpı dört eşittir yirmi. E şu an zaten kaç faul yapmışlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz faul yapmışlar. Bu periyodun sonundaki faul sayısı. Bu periyodun başındaki faul sayısı. on bir faul oldu. Ama şu, buraya şunu eklemedik. iki oyuncu beş faule ulaştı. Şu an dört faul olduğu durum bu. Ve iki oyuncu da bir artı bir şeklinde beş faule ulaştı. Yani toplam on üç faul yapmış oldular. Bu x'in max olduğu durum. X'in minimum olduğu durumda şu. X'in minimum olduğu durumda şu. Burada şu an en yüksek faul yapmış olan kimler var? Can var, Ali var, Deniz var. Ali ile Deniz'in faul sayıları aynı olduğu için, iki faul olduğu için bunlardan herhangi birini beşe tamamlamamız fark etmiyor. İkisine de üç faul ulaştırmış olacağız. Bunlar ya Deniz beş faule ulaşmış olsun. Deniz ve Can. Zaten Can e, üç faulle o kesin ulaşacak x'in minimum değeri için. Buraya Can'ın iki faul yapması gerekiyor. Deniz'in de üç faul yapması gerekiyor. Yani e, iki artı üçten x'in minimum olduğu durum beş olmuş oluyor. Yani e, bunu nasıl buluyoruz? on üç artı beş bölü iki diyoruz. Bu on sekiz bölü ikiden dokuz geliyor. Bunu içeri yazıyoruz. Şöyle yapıyorsunuz çünkü bunlar dahil değerler. on üç eksi beş yapıyoruz. ikiye bölüyoruz. Bu da sekiz bölü ikiden dört geliyor. Bunu da dışa yazıyorsunuz. Zaten cevap da burada belli. Şimdi geliyoruz. Bu soru bence bir tık hatalı sorulmuş. Yani Türkçesi biraz e, sıkıntılı. Ama yine de bir bakalım. Şekilde gösterilen modem uzaklığı üç metreden az olan cihazların çekim sinyali işte şu şekilde verilmiş. üç ile altı metre alanında olanlar yine imgesi gösterilmiş. altı dokuz olanında imgesi gösterilmiş. Modem uzaklıkları metre türünden verilmiş A B C telefonlarının çekim sinyalleri şekildeki gibi gösterilmiştir demiş. Tamam. Buna göre bu telefonlardan hangileri bu modeme kesinlikle bağlı değildir? Aslında şu şekilde olacak soru. Buna göre bu telefonlardan hangileri bu modeme gösterildiği gibi bağlı değildir olacak. Şimdi burada karekök sorusu olduğu için aslında bütün değerleri karekök içine almamız bizim için e, hatayı minimuma indirecektir. Bu iki içeriye dört diye girer. Burası aslında kök yirmi sekiz metre. Burası kök sekiz metre. Burası da kök otuz iki metre.
olacak. Ee, şimdi peki şu değerler ne? Yani şu, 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 şu sinyaldeki bir kaç olması gerekiyor bunun? Bunun e, şu olması gerekiyor. Kök dokuz. Şu işaret de kök dokuzdan büyük. üç metreden az olan bu arada. Yani dokuz buraya dahil değil olacak. Şöyle. Buraya dokuz dahil. Şurası da hmm, kök otuz altı. Şu çok az çeken de kök otuz altı ile kök seksen bir arasında. Kritik değerler çok önemli değil. Ee, şimdi bakalım bunlardan hangileri bu değerler arasında değil. Kök otuz iki demiş. Şu en sağdan başlayalım. Kök otuz iki. Bakıyoruz. Kök otuz iki bu değer aralığında mı? Evet. İşareti doğru mu? Evet. Bu doğru. Yani C doğru kesinlikle. Şunları eledik. <clears throat> B'ye bakıyorum. Affedersiniz. B'ye bakıyorum. Kök dokuzdan küçük mü? Küçük. Doğru mu işareti? Doğru. O da gitti. A, A hatalı. Niye? Kök yirmi sekiz şu aralıkta olması lazım. Yani bir, iki, şu şekilde üç tane ifadesi olması lazım. Burada iki tane verilmiş bu.